Arkadaşlar, bugün kitap kutu açılımı ile karşınızdayım. Kitap alışverişi yaptık. Ee, kitaplarımı kitap yurdundan aldım. Toplam on bir kitap. Sizlere şimdi kitapları çıkartıp sizlere tek tek göstereceğim. Açalım arkadaşlar kutuyu. Arkadaşlar biraz zor açılıyor. Bakın biraz çıktı. Devamını da çıkartayım. Arkadaşlar boşalttım. Kutuyu yere koyayım. Kitaplar burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar kitaplarım burada. Sizlere isimlerini tek tek söyleyeyim. Cin Düğme ve Lokom-, Lokomotifçi Lucas. Yazarı Michael Ende. Yayın evi Pegasus Yayın Evi. Ee, arkadaşlar yazarlar aralarında bazı yabancı yazarlar var. Ee, yazarların telaffuzlarını yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Diğer kitabımız da Michael Ende'ye ait Dilek Şurubu. Yine Pegasus yayınlarından çıkmış. Ve Meli-, ve Melike Melis'in, e, birkaç kitabını satın aldık. E, Melike Melis'in daha önce, e, bir iki kitabını tanıtmıştım. O video, e, o videoyu izleyenler biliyordu. İzlemeyenler için de tavsiye ederim o videoyu. E, ki-, Melike Melis'in aldığımız kitapları burada beş tane. Beyaz Ülke bir, Beyaz Ülke bir ve Beyaz Ülke iki. Yayın evleri Akis Kitap Yayın Evi. Melike Melis Macera Ormanı Gizemli Yabancı. Yayın evi Maşuk Kitap. Sudaki Sır. Tekrar Melike Melis'in Mahzen Yayınları. Ve son olarak yine Melike Melis'in Mahzen Yayınlarından çıkmış Öcü kitabı. E, Martı'ya Uçmayı Öğreten Kedi var. Ya, yazarı Luis Sepulveda. Can Çocuk Yayınlarından çıkmış. Benim Gemisi yine e, Can Çocuk Yayınlarından çıkmış. Yazarı Peter Colvig. Ve bir sonraki kitabımız Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın ise Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın filminin olduğunu duymuştum. Ama filmini izlemek yerine kitabını okusam daha iyi olur diye düşündüm. Ve kitabını satın aldım.
Ve son olarak e, Şermin Yaşar'ın bir kitabını daha e, tanıtmıştım daha önceki videolarımda. Jingo diye bir köpeğin hikayesini anlatıyordu. Onun yazarı da Şermin Yaşar'dı. Abartma Tozu kitabı. Taze Kitap Yayınlarından çıkmış. Şermin Yaşar'a ait. Arkadaşlar şimdi de kitapların kapaklarını ve içini incelemek istiyorum sizlerle beraber. Abartma Tozu'nda kabartma tozu paketi gibi e, kabartma tozu dökülüyor üzerlerine ama abartma tozu yazmışlar. İçi böyle resimlerle pekiştirilmiş. Daha sonra Charlie'nin çikolata fabrikası var. Ee, burada bir çocuk ve bir tane adam var. Böyle. Daha sonra Ben'in Gemisi kitabı. Böyle geminin bir bölümü gösterilmiş. Şu an adını hatırlamıyorum. İçi de böyle kuşe kağıt. Daha sonra Martı'ya uçmayı öğreten kedide ise kapağında başlığından da belli olduğu gibi bir martı ve bir kedi var. İçi böyle. Daha sonra Melike Melis'in beş kitabı var burada. Beyaz Ülke bir ve Beyaz Ülke iki. Kapaklarında böyle hayvanlar var. Burada kurt var, kutup ayısı var, kaplan var. Burada da aynı hayvanlar var ama sadece bir kız eklenmiş buraya kapak tasarımına. Böyle. İçleri. Beyaz Ülke iki de aynı şekilde içi. Daha sonra küçük çocukların ilgisini çekebilecek böyle e, komik bir canavar resmi var Öcü kitabında. İçi böyle. Sonra Sudaki Sır kitabında ise e, kapağı bir deniz kızıyla bir kaplumbağa e, resmi var. İçi tekrar böyle. Macera Ormanı Gizemli Yabancı'da ise kapağı böyle hayvanseverlerin dikkatini çekecek bir e, şey yapmışlar. Kapak yapmışlar. Böyle çeşitli hayvanlar var.
Dilek, e, Mitchell Ende'nin kitaplarında ise kapağı ilgi çekici, böyle parlak. Dilek şurubunda bir kargayla bir kedi var ve bir tane de kazan var. Cim Düğme ve Lokomotifçi Lucas'ta da böyle e, sanırım bu bir makinist. Yanındaki de küçük makinist. Böyle görüyorsunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.